Sisteme de gitmiyorsun. Sisteme de gitmiyorsun. Çekiyorum. Plakayı da aldım zaten. Polis gelince kaçmayı biliyorsun.
Gelince kaçıyoruz tabii. Ceza yazıyor çünkü.
Neye yazıyor? Müşteri almıyor niye yazıyor? Burada bekleme yapıyorsun, müşteri almıyorsun.
Müşteri ayağına gelmiş, niye almıyor?
Yabancı müşteri aradıkları için.
Adı ne müşterinin?
Ne yapacaksın sen adamı?
Müşteri var Tam Bakabilir miyim?
İçeriden sıradan geliyorsun.
Kontrol edeyim.
Bakamazsın, sen niye bakıyorsun?
Müşteri almamak için bahane üreten taksicilerin yeni taktiği bu. Uygulama üzerinden yolcu almaya geldim, seni alamam.
Yok yok. Ha? Yok içeride sıra kardeşim bu değil.
Nasıl içeride abi, anlamadım.
İçeriden sıra sıra içeriden. Bunlar uygulamadan müşteriye gelmiş. Burada yok. Şurada içeriden sıra.
Hangi uygulamadan abi?
Taksiyi çeviriyorum, müşterim var diye gidiyor.
İnanıyor musunuz?
Ee, inanmıyorum.
İstanbul'un en merkezi noktalarında bekleyen bazı taksicilerin yabancı turist almak için yerli müşterileri geri çevirmeleri artık bilindik bir tablo. Değişim saati, kısa mesafe gibi bahanelere şimdi taksi uygulaması üzerinden çağrıldım bahanesi de eklendi.
Evet, şu anda müşteri taksiciyle konuşuyor. Bakalım alacak mı almayacak mı? Pazarlık devam ediyor. Yaklaşık iki dakikadır bir pazarlık yapılıyor şu anda müşteriyle taksici arasında.
Sür gidelim ya.
Hayır kardeşim bak uygulama gösteriyorum sana.
Ya ben uygulamadan anlamam. Ben uygulamadan anlamam abi.
Beni çağırmış, ben gitmek zorundayım.
Ben Ama boş araba.
Ben gitmek zorundayım. Uygulamadan Arabadan iner misin?
Ya beni ilgilendirmez abi. Abi sürer misin?
İner misin arabayı? Zorla mı bineceksin?
Evet abi zorla olmadan şey yaparım ya.
İşte bu sıkıntılar başladı.
Normal çağırsan gelmez. Vicdanına kalmış. Pazarlık edip götürüyor.
Turist seçen e, parası için.
Yok yok. Ha? Yok içeride sıra kardeşim bu değil.
Nasıl içeride abi, anlamadım.
İçeriden sıra sıra içeriden. Bunlar uygulamadan müşteriye gelmiş. Burada yok. Şurada içeriden sıra.
Hangi uygulamadan abi?
Uygulamaya gidiyorum, oradan müşteri alacağım diye sizin alınmadığınız oldu mu hiç?
Evet, Kadıköy'den Üsküdar yaptılar bana getir. Ben de plakayı aldım, emniyet şube, emniyete verdim. Gereken işlemleri yaptılar arkadaşlar.
Adı ne müşterinin?
Ne yapacaksın sen adamı?
Müşteri var Tam Bakabilir miyim?
İçeriden sıradan geliyorsun.
Kontrol edeyim.
Bakamazsın, sen niye bakıyorsun?
Müşteri seçmenin cezası da var ama daha fazla para kazanmak uğruna bunu umursamayan taksici sayısı çok.
Kolay gelsin.
Yok yok. Ha? Yok içeride sıra kardeşim bu değil.
Nasıl içeride abi, anlamadım.
Uygulamadan çağrıldım, seni alamam dediğiniz oluyor mu müşteriye?
Hayır.
Bunu diyenler niye diyor?
Ya müşteri seçenler çoğunlukla, fazla para istemek isteyenler.